O aynı pozisyonda ortaya alalım mı? Gel.
Kral, stüdyoya devam mı?
Bakınız kıymetli pehlivan kardeşlerim. Sahne önünde bulunan baş pehlivanlar haricindeki ve er meydanında müsabakası olan pehlivanlarımız haricindeki tüm pehlivanlar lütfen er meydanını boşaltalım.
Evet, WhatsApp'tan mı arıyorsun?
Nasıl oldu? Nasıl yani?
Şu anda çalıyor doktor.
Kimin şu? Aa, o temiz ya.
Şu anda çalıyor. E, WhatsApp'tan da arıyorsun. Buradan da arıyorsun. Dedim ki Recep bana ulaşabilmek için her taraftan beni arıyor.
Pehlivanlarımızın dikkatine.
Evet.
Deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boy, küçük orta küçük boy, küçük orta büyük boy, büyük orta, başaltı ve baş pehlivanlarımızın birer tur.
Al yazdım.
Bugün on altıya kalana kadar müsabakaları devam edecektir. Düzeltiyorum. Deste büyük boy pehlivanlarımızın bugünkü müsabakaları sona ermiştir. Kısmetlerini çıkarıp üzerlerini giyinebilirler. Deste küçük, deste orta, küçük orta küçük, küçük orta büyük, büyük orta, başaltı ve baş pehlivanlarımız bugün on altıya kalana kadar güreşleri devam edecektir.
Herkes de
Orhan gibi sırta bas abi. Furkan abi Orhan gibi.
Tamam doktor çok selam söyle. Hadi görüşürüz.